Akıyor. Good. Demek ister misin? Hı. Kaç oldu? Hı hı.
Hani şey, intihar, yani bilinçli bir intihar.
Riding waves, jumping out of airplanes, spinning down, erasing all your memories, lying on my shoulder.
T bak.
Ya bu da bok gibi bir şey kalmış.
Ne?
Professional Pro'ya şey ya. Bayağı professional gözüküyor artık.
Kanka çalışırken motivasyon önemlidir.
Arkasında kaldı.
Çok güzel yapıştı.
Evet. Burada çıkan olursa
Burada bu arada sadece çıkarsa şu şeyler çıkacak. Şunlar.
bunlar çıkarsa.
Aa.
Jelibon istiyorum.
Veya aklınıza gelen herhangi bir canlı o gün karnını doyurduktan sonra ya yarın ne
Üzerine sıkmıyorum. Saçmalık olur çünkü. Kahardan sıkayım mı?
Alsın mayonezi. Yüce Rabbim kahhar sıfatıyla kahır etsin. Çok kötü ya.
Sesini kapatırsın diye düşünmüştüm, biliyor musun?
Kahar.
Aa, çok mutluyum şu anda.
Kahar. Hiç arka kamerayı döndüremiyorum. Bugün yaptığımız lab'ın lab reportuna başladım biraz. <laughs> Çok yorgun gözüküyorum. Evet. <laughs> Bu kadar yaptım da. Çok yol kat ettim gerçekten. Neyse, yarın görüşürüz sabah ya da öğlen, bilmiyorum ne zaman açarsam.
Öldü orada tekrar bunu ablaya gitti. Şeyde de ruh hastasıyla aynı evde kalıyoruz.
Veya 9 yazıyordu.
Aha. Ne?
Yani bir önemi var mı? Riding waves, jumping out of airplanes, spinning down, erasing all your memories. Lying on my shoulder, worrying about your mother.
Açtım şu an.
Çekiyor. Niye haber vermiyorsun?
Tamam, okey. Okey, bir açıklama yapmamız gerekiyor. Şimdi biz...
Bir dakika, bir dakika demeyeceğim.
Çok heyecan yaptım.
Çok heyecanlı.
Tamam, okey. Biz lisedeki arkadaşlar olarak eski, hani eski.
Okey. Eski ama en iyi.
Çok iyi arkadaşlarımız tabii.
Evet.
Biz <laughs> röportaj veriyormuş.
Mikrofonumuz nerede bizim?
Sakin ol. Bunlar deniz gibi davran.
Tamam.
Havalı.
Konuş.
Ben Kaan'ım.
Evet. Havalı davranan da mı? Okey. Burada keseceksin haberin olsun sadece.
Tamam.
Öyle. Ben Kanada'dan geldim yine.
Ay bir şey diyeceğim. Ben de Koç'tan geldim. Benimki de uzak mesafe.
Ve vloglarda bir eksikliğimi hissettim. Bir durgunluk vardı.
Biz geldik, reytingler artacak.
Reytingler artsın diye geldik.
Reytingler artacak.
Tabii Ceylin de reytingleri arttırıyordur diye düşünüyorum. Bu arada Ceylin seninle tanışmak istiyorum. Çünkü ismin güzel. Ama daha tanışmadık, tanışırız. Öyle yani bugün eğlenceli bir gün olacak.
Evet.
Vloglamasına yardımcı olacağız Nida'nın. Beklemede kalın. Tamam okey, açıyorum. Hazır mıyız? Altın kutu. Cüzdanını da bana hediye ediyorsun diye yorumlamak
Evet.
Şey, onun içindekiler de.
istedim. Al.
Koli bandıyla bantladım.
Rezalet.
Bak ne kadar güzel. Şatır şutur çıkıyor.
Biliyor musun ne oldu sen?
Aha. Ama fotoğrafını bilmiyorum. Şey olarak, nesne olarak biliyorum.
Her yerini de bantlamış.
Çünkü
Ne dedi? Çikolatalar bu arada. Ne bu kanka?
Bakmış sana kimse almıyor.
birini Kaan'a verin.
Battaniye mi bu?
Evet.
Aşkım orada battaniyem yoktu benim. Yorganla uyuyordum.
Bata.
Ay çıktı bir de.
Oha, ayıcısı var.
Tatlı.
Converse giyen ayı var al.
Ay çok güzel, bunu götüreceğim geri Kanada'ya.
Ya şöyle, bu TV battaniyesiymiş. Normalde de büyük boy alacaktım. Ama dedim ki valize nasıl sokacak bunu?
Evet bu arada. Bu daha iyi. Ben miniyim ya, sokabilirim.
Evet.
Ay çok teşekkür ederim. Çikolataları da şeye sokarız.
Oha, doldurmuş.
Snack sinemaya sokarız.
Evet. Şu tam Lalin bir çikolata bu arada. Patlayan şekerli bu.
Benim normal hayata devam etme şekli.
Nasıl yani? Şey. Hayır arkası.
Özellikle
Çocuğu da salmışlar burada. Oh. Outfit check. <laughs> Orada kamera açınca benim girdiğim haller.
Ne yapsam, çantamdan botlarımı mı çıkarsam?
<laughs> Yo, hayır, çok eğlendik bugünü. <laughs> Yine anlatıyorum ama ben.
Anlat, kamera yokmuşçasına bana anlatıyorsun.
İşte şimdi şey yaptık, gezdik, yemek falan yedik.
Hiçbir şey yok. Tuvalete falan girdik.
Tuvaletimizi de yaptık ya. Yalnız profil çok iyi değil mi? Bakalım.
Düz bakalım. Ay, benim burnumu yaptırmam.
Öyle şey.
<laughs> Nida vlog işinde ciddiysen.
Tamam, hadi kapat artık.